Evet arkadaşlar, ben burada tam oynuyorum. Ben de burada ödevimi yapıyorum Elif. A B C D'yi mi açsam ya? Evet.
Fark etmez.
Allah.
Ben bununla da yıkayayım. Bununla da yıkayayım. Bununla da yıkayayım. Sonra da yıkayayım.
Kuzey Elif, ne yapıyorsunuz yine odanızda? Gizli gizli.
Anne tam oynuyoruz.
Tom mu oynuyorsun? Anneciğim niye ders yapmıyorsun, ödev yapmıyorsun?
Demiyorum.
Ayrıca biliyorsunuz ki bugün market günü, ailecek markete gideceğiz. Haberiniz olsun yani, babanız şimdi gelir. Kıpır kıpır. Kuzey sen de öyle. Hadi hazırlanın, markete gidelim çocuklar.
Yok, ben gelmeyeceğim.
Olsun be.
Aa, Kuzey sen de mi gelmiyorsun? Saçmalamayın.
Ya biz gelmek istemiyoruz.
Elif ya, size diyorum bak, babanız çok kızacak.
Ya hadi Sacide.
Ne oldu Berat?
İki saattir kapıda bekletiyorsunuz, market kapanacak.
Berat bir şey söyleyeceğim. Kuzey Elif gelmek istemiyor.
Ya hadi hadi.
Ama bak biri Tom oynuyor, biri de diyor ki İngilizce ödevimi yapıyorum diyor tabletten.
Ya of hadi market kapanacak.
Berat ne yap biliyor musun? Ben de çocukların yanında durayım, tek kalmasınlar.
Ne?
Hadi sen tek git gel.
Ya her şeyi ben taşıyamam Sacide.
Taşırsın, bir şey olmaz. Ben sana WhatsApp'tan e, atarım değil mi çocuklar istediklerimizi? Ne istiyorsunuz? Bir şeyler istiyor musunuz?
Fark etmez.
Fark etmez diyorlar.
Gidiyorum, siz görürsünüz.
Ya tamam sinirlenme.
Görürsünüz.
Üf, çok sinirlendi çocuklar ya. Ben size dedim ya.
Ay bir şey olmaz. Anne biraz sus.
İyi ben de. Tamam hadi ben gidiyorum. Sen ödevini yap. Sen de Tom oyununu oyna bakalım.
Beni tek başıma markete gönderiyorlar. Tek başıma nasıl gideceğim ya? Of! Şimdi onlar görürler. Hmm. Onlar görürler. Şimdi onlar görürler ya. Şimdi bir iki üç yapacağım. Kendimi gizemli palyaçoya çevireceğim. Hazır mısın arkadaşlar? bir iki üç.
İşte gizemli palyaço geldi. Hadi bakalım Çuçuvan şarkısıyla dans edeceğim. Bahçeye gideyim de sesimi duysunlar bakalım. Neredeymiş neredeymiş bunlar? İşte geliyorum. Kuzey Elif şu anda beni markete gidiyor sanıyor. Hadi bakalım beni bir balkondan görsünler de. Evet dansımız başlasın. Bir, iki, üç. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Selam ver. Selam ver. Kolları aç. Kolları aç. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Selam ver.
Kuzey ya, bir ara çuçuvan sesi geliyor. Sen de gördün değil mi? Kuzey gel bir bakalım ya. Şuradan geliyor ses ama.
Kolları aç. Kolları aç.
Buradan gözükmüyor. Gel kedilerin odasına gidelim.
Selam ver.
Hadi Kuzey koş balkondan bakalım.
Belki burada gözükür ya. Çünkü burası açık balkon.
Nerede ya bu? Gel şuradan geliyordu ses.
Kuzey içeri palyaço girmiş. Evet. Anneme söyleyelim gel. Çabuk yürü. Kuzey bu çuçuva dansı yapıyor, söyleyelim de bizi beklesin. Hey palyaço bizi bekle, biz de geliyoruz. Hadi yürü Kuzey. Anne anne anne. Anne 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 anne.
Ne oluyor? Kuzey Elif ne oluyor yine?
Anne anne dışarıda palyaço var.
Anneciğim ne diyorsun? Gece gece yine saçmaladınız.
Anne gel gel. Ona bakalım.
Ya ne palyaçosu? Hani nerede palyaço?
Ya gitmiş.
Elif yine rüya mı görüyorsun sen?
Ya hayır buradaydı.
Elif sen galiba yine uyur gezer olacaksın.
Ya hayır hayır.
Anneciğim hayır, kocaman bahçede bak yok hiçbir şey. Saçmaladınız ha.
Anne hayır vardı gördüm.
Kuzey sen de mi gördün yoksa? Nerede gördünüz?
Ya dışarıda böyle ne yapıyordu biliyor musun? Bak burada durmuş böyle dans ediyor, çocuğa dansını açmış.
Emin misin Kuzey, emin misin?
Evet.
Ablan halüsinasyon görüyor bence ya da rüya görüyor, ben inanmadım.
Hayır gerçek.
Odanıza çıkar mısınız? Ne güzel ders çalışıyordunuz.
Nar istiyor.
Oyun oynuyordunuz. Tamam elmanı da götür hadi.
Nar.
Tamam koş odanda oyna sen narınla.
Yeter ya hiçbir şey yok.
Tamam hadi Kuzey koş bakalım ablandan önce koş koş koş.
Nar. Hadi ben odaya gideceğim. Ben birinciyim. Kuzey sen de ikincisin artık. Neyse tabletimize bakalım. Gitti sanırım. Ses.
<laughs> Kuzey Elif'i nasıl kandırdım ama. Hadi bakalım devam edelim de bir daha görünelim ona. Sonra da görünmez oluruz zaten. Çuçuva, selam ver. Kolları kalk. Yumruk yap.
Yumruk yap.
Parmakları yukarı, parmak yukarı. Omuzları, omuzları çek. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Hadi Kuzey Elif neredesiniz? Balkondan göremiyorum sizi ya. Yumruk yap. Parmak yukarı. Omuzları çek. Baş geriye. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Ver. Kuzey, Elif, çocuklar o kadar dans ettim. Neredesiniz ya? Gelsenize, burada palyaço amcanız geldi, gizemli amcanız.
Kuzey palyaço amca bizi çağırıyor. Gel hadi onun yanına gidelim. Bir balkondan bir bakalım neredeymiş. Çabuk gel Kuzey.
Kediler kaçmış. Neyse bir şey olmaz. Merhaba palyaço. Bekle bizi, geliyoruz. Evet. Bizi çağırıyor. Gel bize çuçuva dans yapacağız.
Hemen, hemen.
Hemen. Hemen gel. Çuçuva, çuçuva, çuçuva. Ay ölüm. Ay ölüm. Hadi Kuzey gel gel bulalım. Ya ama buradaydı ya.
Evet.
Gel bir biraz bakalım. Buralarda olması lazım. Tulum burada kalmış.
Gidelim odamıza.
Of yürü ya, yine palyaço yok herhalde. Bize şaka yapıyorlar.
Ee, odamıza ilk gelen kazanır.
Hı? Ya bekle.
Kuzey, Elif niye koşturuyorsunuz? Çocuklar yavaş.
Ya anne ilk önce palyaço bizi çağırdı.
Ne oldu?
Kuzey Elif, Kuzey Elif dedi. Sonra ortadan kayboldu bizi aşağı inince.
Ee? Elif palyaço diye bir şey yok, anlamıyor musun anne?
Ya var var, sen bilmiyorsun.
Allah Allah kızım yok diyorum hala. Var diyor ya. Odanıza geçin. Bir sürü ödevleriniz var. Hadi geçin bakalım. Geç geç geç. Hadi yürüyün gelin gidelim hadi yürüyün.
Sakın gelmeyin. Elif'in odasında palyaço var.
Ne diyor ya Elif, ne diyor bu? Bak Elif bu muydu yoksa dediğiniz?
Tabletimizi alıyor.
Elif bu cüce palyaço mu yoksa? O videolardaki gizemli palyaço ne geziyor burada ya?
Ya anne.
Allah Allah buralara girmiş görüyor musun? Kapat kapat. Kilitle kapıyı Elif, kilitle. Eyvah Kuzey gördün mü? Yoksa sana bunu mu getirmiş? Diş macununu mu getirmiş? Nereden geldi? Ne yapacağız? Siz doğru söylüyormuşsunuz. Bakın gerçekten varmış. Elif bir plan kurmalıyız.
Ya anne ya çok korktum.
O zaten o zaten sizi arayacak anneciğim. Kilidini aç bakalım. Kilidini aç, bir yerlere saklanalım gel. Başka yerisi yok mu? Takip edeceğiz. Hadi gelin bakalım. Gel. Kuzey gel çık anneciğim, peçetelerle uğraşma gel bakalım.
Hadi baskın yapalım içeri.
Bence baskın yapmayalım. Biraz takip edelim, ne yapacağını kontrol edelim. Kuzey gelir misin? Kuzey gel hadi gel. Palyaço burada orada oturmuş peçeteyle oynuyor. Elif yine dans ediyor.
Yuva, yuva, yuva.
Çuçuvan dans ediyor. Ay çok kötü. İnanmıyorum. Ne yapıyor Elif? Yumruk yap diyor Elif, gördün mü? Saklandın mı? Saklan saklan. Kuzey gel sen de bak, ablan çok güzel.
Anne buraya saklanın.
Seni bulursa Kuzey götürür, gel bir gizemli bir palyaço. Arkadaşlar sürekli dans ediyor bu, ne yapacağız biz bununla? Bak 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 çuçuvan dansı yapıyor. Yapamıyor da ya. Kuzey sen daha güzel yapıyorsun o dansı. Gelir misin anneciğim? Gel gel koş hadi. Hiç yapamıyor ya Elif.
Elif onu at, saklanalım ondan sonra bizi kovalamasın. Hadi bir, iki, üç. Aa, Elif koş. Elif saklan saklan saklan. Kilitledin mi yine? Elif kilitleyip durma, çıksın artık odadan. <gasps> Sinirleniyor. Eyvah Elif de bu Elif açtı kapıyı. Elif saklan saklan. Ay, çıktı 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 çıktı. Elif çıktı, gördün mü? Üst kata çıkıyor çocuklar. Gelin gelin, üst kata çıkıyor. Nereye gidiyor acaba? Kuzey gelir misin? Buraya gel. Kediler de balkondan çıkmış. Hadi yürü. Sen bizi koruyacaksın.
Çuva.
Nerede? Eyvah! Geç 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 geç. Elif dur dur dur. Çok koşma, gitsin o birazcık. Nerelere gidiyor bir takip edelim. Ya nereden girdi çocuklar bu ya? Ay şuna bak ya, ne yapacağız şimdi? Çocuklar merak etmeyin, şimdi bulacağız. Ne oldu, elektrikler mi gitti? Eyvah, bu tarafa kaçtı, gördünüz mü? Çocuklar ne yapacağız? Merdivenin altına geçin. Geç geç geç. Kuzey gel buraya, gel buraya. Seni görecek, gel. Gel Elif geç o tarafa. Kuzey gelir misin buraya? Gel gel gel, seni görecek yoksa. <gasps> Yine mi dans ediyor? Ben hemen ona bakmaya gidiyorum. Çocuklar merdivenin altı dedim ama. Eyvah, bu sefer de burada dans ediyor. Hemen yanıma gelin. Masanın yanına gelin, tamam mı? Eyvah. Çuçuvan dansı yapıyor bu gizemli palyonço. Nereden geldi gece gece evimize ya? Elif gel. Gel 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 anneciğim gel. Koş koş koş. Geç. Kuzey gel gel. Kuzey buraya gelir misin? Seni görmesin. Çocuklar bu yine çuçuvan dansı yapıyor.
Ş- şeyim var. E, evet ha, anne yanına gideceğiz, arkasına böyle ş- e, ka- kafasına şak diye vurar gibi yapacağım.
Yastığı mı fırlatacaksın? Bayıltacağız.
Evet.
Hadi o zaman yürü bakalım, bu gizemli palyaçoyu yakalamamız lazım. Gece ve gece gitti. Ah bu Berat var ya. Berat da gitti.
Ha, vurma vurma vurma. Dur dur.
Dur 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 vurma diyor Elif.
Dur.
Ne oluyor ya?
Vurmayın.
Işığı yak.
Vurma.
Elif Kuzey koş, ışığı yakın bakalım.
Vurma vurma.
Sen
Kuzey koş koş koş, ışığımızı yak.
Ben, ben, ben palyaçoyum.
Sen kimsin?
Durun.
Be belli zaten palyaçosun.
Dur dur vurma.
Nereden geldin evimize?
Vurma palyaço. Sizi eğlendirmeye geldim.
kim olduğunu söyle.
Kim olduğunu söyle bak, Kuzey sinirleniyor.
Kuzey Elif'e çuçuvan dansı yaptırmaya geldim.
Sen bizim ismimizi nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsun?
Ben sizin, sizin isminizi bilmeyen mi var?
Baba baba baba.
Bir dakika, ışıkları yakacağım hemen. Bekleyin çocuklar. Durun durun durun. Işık, ışıkları yakacağım. Ha, yaktım. Palyaço sen gizemlisin. Bak sürekli kayboluyorsun.
Hadi çuçuvan dansı yapmaya geldik.
Ne çuçuvan dansı ne?
Hadi çocuklar yanıma geçin.
Çocuklar bilmiyor ki. Elif sen biliyor musun çuçuvan dansını?
Biliyorum.
Ee, Kuzey sen biliyorsun. Kuzey çok komik yapıyor. <laughs> Tamam aç dediğini yapalım hadi. Aç bakalım.
Bir saniye.
Nerede? Palyaçoya bak. Elif bunun burnu falan çok değişik. Ay ne biçim saçların var senin. Kırmızı, sarı, siyah.
Hadi bakalım.
Hadi Elif.
Hadi.
Va çuçuva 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 va va. Selam ver. Kolları kaldır.
Çuva, çuçuva, çuçuva, mama, çuçuva, çuçuva, çuçuva. Ay çok eğlenceli, bunu Halloween partisinde de çağıralım. Kolları aç. Yumruk yap. Kuzey sen çok komik yapıyordun bunu. Çuçuva, çuçuva, mama, çuçuva, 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 mama. Selam ver. Kolları aç. Yumruk yap. Hadi Kuzey. Parmak yukarı. Çuçuva, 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 mama, çuçuva, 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 mama. Selam ver Kuzey hadi. Kolları aç. Yumruk yap. Parmak yukarı. Omuzları çek. Çuçuva, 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 mama.
Yeter yeter.
Çuçuva, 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 mama. Ay gerçekten yorulduk. <gasps> Bu ne?
Baba.
Bir dakika. Ne oluyor?
Şapkam nerede?
Bu ne ya? Çocuklar yakalayın kaçmasın.
Şapkam düştü.
Yakalayın kaçmasın. Palyaçonun kim olduğunu bileceğiz.
Şapkam düştü.
Dur. Gel buraya. Gel yakaladık seni. Kuzey yardımına ihtiyacımız var. Çıkaracağım anneciğim. Şuraya bir otur bakalım.
Şapkam düştü.
Sakin sakin. Senin sesin tanıdık geliyor. Senin gözlerin de tanıdık geliyor.
Nereden tanıdık geliyor ya sesi?
Ya.
Sesim tanıdık mı geliyor? Siz benim sesimi daha önce nerede duydunuz ki? Bırakın beni.
Saçı da tanıdık geliyor.
Hayır hayır. Bırakın beni.
Elleri de tanıdık geliyor.
Ya bu çocuklar gülmesin bana.
Bir dakika. Bir dakika. Burnu da tanıdık. Ağzı da tanıdık.
Nereden tanıdık?
Ha, B... <laughs> Sesini değiştirme. Sen B harfiyle birisin. Üç. <gasps> Berat aşk olsun.
Yani en sonunda yakaladınız.
Yakaladık tabii. Şu haline bak ya. Şu haline bak.
Hadi hadi markete gidiyoruz hadi.
Sen niye markete gitmedin?
Hadi yürü. Kışkırtma yaptım size.
Görüyor musunuz çocuklar, markete gitmeyelim diye biz evdeyiz diye yaptığı şeye bakın.
Hadi Elif markete.
Baban zorla par...
Yürü.
Berat dur, kostümün güzelmiş, nereden al? <laughs> Elif ne oluyor?
Düştü.
Elif düştü. Elif Kuzey diyor ki bana da yap diyor.
He?
Berat kostümünü nereden aldın, palyaço kostümünü? Güzelmiş.
Palyaço kostümünü kendim diktim.
Çok güzelmiş değil mi Elif?
Çüçüva, çüçüva, çüçüva.
Aşk olsun Berat ya.
Aa Kuzey.
Ne oldu? Kuzey ne yapıyorsun?
Yapma.
Kuzey.
Palyaçonun kostümü yırtılıyordu.
Kıyam yırtılıyordu. Kuzey de ona dikkat etti. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti gördüğünüz gibi. Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
sizi çok seviyor. Elif şu şapkayı bir de sen tak bakalım. Çok merak ettim. Çok tatlı palyaçonun şapkası ya.
Görüşürüz.
Tak bakalım.
Bekleyin.
Berat kaçtı en sonunda, palyaçoluktan terfi etti.
Görüşürüz.
Ters taktın. Diye bak.
Bir şey olmaz.
Ya Elif ya tamam. Ay çok tatlı oldun anneciğim. Yerim sana. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün çöl safarisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Hem de ailecek Dubai'ye geldik. Kuzey'e bakar mısınız? Minik Dubai kralı, Elif de minik Dubai kraliçesi oldu. Ailecek giyindik. Şimdi hep beraber ne yapıyoruz? Buggy ile başlıyoruz değil mi?
Yine bir buggy turu başlıyor.
Hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Elif hazır mısınız? Şimdi ailecek neye biniyoruz Elif?
Şoför kim?
Elif'in saçları nasıl oldu bakar mısınız?
Ben olayım. Şoför ben olayım.
Kuzey, Kuzey göster bakalım kendini. Kuzey de Dubai'nin kralı oldu.
Sacide. Elif şoför ben olacağım diye.
Ya saçmalama Elif, sen nasıl süreceksin?
Sizi böyle götüreceğim bak şu arabaların yanına götür.
Ay, <laughs> Elif diyor ki şu arabaların yanına götüreceğim diyor. Arkadaşlar şimdi birlikte burada çölde. Tamam anneciğim dur bekle. Kuzey çok heyecanlanıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Binlerce.
Geliyor araba.
Geliyor geliyor Kuzey. Dur Elif bekle. Çok hızlı geliyor. Huu.
Abi kalk.
Hadi gel. Elif koş yürü bakalım. Elif hemen kumla oynayacak ya dayanamıyor. Kuzey bekle bakalım.
Bekle bekle bekle.
Heyecanlanıyor Kuziş. Geldi arkadaşlar, şimdi biz bu bagiye bineceğiz hep beraber. Hadi geçin bakalım. Orada oynarsınız bolcana. Yuvarlanacağız orada daha. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Ay arkadaşlar bu bagiye bineceğiz şimdi. Kuzey ile Elif arkaya binecekler. Misiniz Kuzey Elif? Şimdi ailecek bagiye bindik arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz.
Berat yavaş sürüyorsun. Kuzey ile Elif'e bakar mısınız?
Hadi ben buna binince yavaş süremiyorum.
<laughs> Çok eğlenceli ama. Dur. Birlikte gideceğiz galiba arkadaşlar bir sürü.
Hadi zenci adam götürüyor bizi.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Kuzey ile Elif de buradalar. Kuzey ile hızlandığımız zaman elleri kaldırıyoruz, tamam mı, hep beraber. Hadi bakalım. Dur. Oo arkadaşlar o kadar toz ki ben ne yapacağım bilmiyorum. Oo, kumdan gözükmüyor. Evet, kaldırın elleri. <laughs> Arkadaşlar. Berat şu anda bizi uçuruyor. Arkadaşlar gözlüğümü takmak zorunda kaldım çünkü uçuyoruz resmen. Allah Berat uçurmak. Ay ağzımıza yüzümüze her yerimize kum girdi.
Hadi adam ayakta gidiyor.
Aynen öyle. Biz böyle zor sürüyoruz arkadaşlar. Kuzey'e bakar mısınız? Oynaya oynaya. Berat düşecek düşecek. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Kuzey'in şu anda bak eğleniyoruz. Kuzey'in heyecanına bakar mısınız? Biraz da Allah yavaş Berat yavaş yavaş yavaş. Oy, o kadar hızlı gidiyor ki buggy. Burada durduk, ne oldu? Benzin mi bitti Berat?
Sacide bilmiyorum.
Ne oldu? Saçmalama.
Durdu ya.
Durdurdu bizi, evet. Niye durdurdu bilmiyorum. İnin bakalım. Sen bir sorsana, benzin mi bitti acaba?
Sacide.
Dilimizden de anlamıyor ama.
Sacide nasıl anlayacağız
Kuzey Elif. Kuzey Elif de şok oldu. Ya bir anda hızlı gidiyorduk Berat.
Ben bu ne dediğini anlayamam Sacide.
Ya bir ne dediğini anlayamam diye.
Sacide basıyorum basıyorum gitmiyor bak.
Gel inin bakalım.
Sacide bak bak basıyorum gitmiyor.
Gerçekten gitmiyor ama. İnelim mi be?
Sacide belki yanımıza gelecektir.
Tamam bekle bakalım. Yoksa onunki mi bozuldu? Bizimki mi bozuldu? Durun dedi. Durun dedi ya, bir şeyler oluyor.
Sacide.
Ne oluyor?
Bizi burada bıraktı gitti.
Berat saçmalama, niye burada kaldık? Gerçekten kaldık.
Sacide burada kaldık.
İnmem lazım ama inemiyorum, aç açamıyorum da.
Adam gitti. Şöyle açacağız Sacide.
Nasıl açacağız? Bizimkini de aç bakalım.
Sacide adam gitti.
Tamam dur ben de ineceğim. Kuzey Elif korkmaya başladı. Sakın ağlamayın çocuklar.
Adam
Ne oldu anlayamadım. Benimkini de aç bakalım.
bastırarak bastır.
Bastırdım ha. Ben de indim arkadaşlar. Bizi bura, burada bıraktı. Saçmalık ama bu Berat. Bir sürü para verdik bindik ya.
Sacide biz buradan nasıl kurtulacağız?
Allah. Ne bileyim ben de, Kuzey indi bile. Elif, Elif kaldı orada.
Şöyle bas, bas. Hayır diğer tarafı.
Kuzey, ne yapacağız burada? Arkadaşlar bakar mısınız? Biz de burada bıraktı gitti buggy ile.
Sacide ya çölün ortasına kaldık. Uçak gidiyor.
Kapatamıyor musun?
Hey!
Nerede gidiyor?
Hey!
Bizi görüyor musun? Yardım!
Bir!
Yardım! Yok yok.
Help me!
Ah yardım çağıran da yok arkadaşlar. Kuzey Elif'le birlikte burada. Vallahi mahsur kaldık galiba. Ne yapacağız?
Ne yap? Sacide nasıl kurtulacağız?
Kuzey'i şöyle yuvarlayalım. Yuvarlasana Berat Kuzey'i.
Sacide dur dışarı bakacağım.
Allah Allah, bu da korkmaya başladı şimdiden. Kuzey yuvarlansana şuradan. Yuvarlanarak git hadi. Hadi. Yuvarlan bak. <laughs> Kuzey yuvarlan. Yapacağız burada mahsur mu kaldık? Gitti. Ne oldu? Kenara geçin, kenara, A T V geliyor. Babanızın yanına, babanızın. Elif. Baba baba koş. Koş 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 bu tarafa doğru.
Ya!
Arkadaşlar buradan A T V için yardım bekleyeceğiz. Bildiğiniz çölde mahsur kaldık.
Sacide gidiyorlar.
Allah, bizi niye bıraktınız?
Görmediler.
Bizi görmediler, gerçekten görmediler ama. Vallahi kaldık arkadaşlar burada. Bagimiz de, bagimiz de burada kaldı.
Şuradan yuvarlan.
Kuzey yuvarlan bakalım.
Kum tepeleri.
Evet hadi. İlk, tamam yan yana yan yana. Bekleyin buradan. Elif yuvarlan bakalım.
İmdat!
Yuvarlan. Elif.
İmdat!
Elif yavaş. Kuzey hadi. Sen de yuvarlan bakalım. Oo, en güzel. <laughs> Kuzey çok eğlenceli oluyor.
İmdat!
Berat buradan yardım çağırıyor. Kuzey Elif de burada eğleniyorlar. Ne yapacağız ya? Vallahi burada kaldık ha.
Sabuha git.
Yazı yazın. Bizi kurtarın diye yazı yazın. Bak Allah. Gelin diyor. Koş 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 gelin diyor.
Haydi. Kurtulduk.
Gel gel. Geldik geldik. Yardım geldi arkadaşlar. Mecbur yardım çağırmak zorundaydık. Gel Kuzey koş koş koş. Çabuk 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 burada kalırız yoksa. Bak yardım geldi sonunda. Kuzey koş. Koş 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 koş. Bizi bekliyorlar. Hemen ben de geçeceğim. Dur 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 dur. Geçiyorum hemen. Emniyet kemerlerimiz takıldı arkadaşlar. Vallahi biz burada kalmıştık.
Ya sadece kurtulduk kurtulduk.
Geldiğiniz gibi biri geldi bize yardım ediyor şu anda. Burayı nasıl kapatacağız? Kapatılmıyor. Berat.
Ha.
Emniyet kemeri. Berat sen mi takarsın emniyet kemerini? Allah arkadaşlar. Gerçekten biri geldi bize yardım etti. Yoksa burada kalmıştık yani bildiğiniz. Hızlı hızlı da hareket ediyor. Tamam.
Sacide.
İyiyiz galiba değil mi? İyi misiniz çocuklar?
Kurtulduk kurtulduk Sacide.
Evet. Şimdi gideceğiz, tekrardan eğleneceğiz, tamam mı? Sorun yok yani. Hadi eller kalksın. Dur, uçtuğumuz zaman eller kalkacak. Üç, iki, bir.
Kurtulduk.
Ay.
Sacide kapını kapat.
Arkadaşlar. Ay, yavaş Berat, yavaş. Kuzey'in eğlenişine bakın ya, resmen uçuyor.
Sacide kurtulduk kurtulduk.
Aa, kurtulduk da. Çok hızlı gidiyorsun. Aa, uçacağız. Ay, aa, yüksekten uçtuk. Elif iyi misin? Aa, Berat ne yapıyorsun? Yavaş biraz. Elif'in eğlenişine bakar mısın? Eğlenişine bakar. Aa, Berat yavaş. Ay, yavaş. Oo. Oo.
Buz tepeleri.
Ay, Berat yavaş. Arkadaşlar çok yüksek yerlerden geçiyor Berat. Arkadaşlar ağzımız yüzümüz kum oldu. Kuzey Elif iyi misiniz? Kuzey Elif'e bakar mısınız?
Allah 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 Allah.
Aa! Vallahi o kadar kum oldu ki her yer yani. Aa, yavaş yavaş. Aa! Ama çok güzeldi. Nereye geldik? Sonunda geldik. Bak kaybolmuştuk.
Sacide insanları bulduk.
Evet buradalarmış meğerse. İyi oldu ama geldiğimiz arkadaşlar. Şimdi burada duracağız hep beraber. Durun diyor, okey diyor. Kuzey Elif inin bakalım. Yorulduk, burada yuvarlanacağız. Hadi gelin. Başlayın bakalım. <laughs> Yavaş yavaş. Kuzey'e bakar mısınız? Her Her yeriniz kum oldu. <laughs> En çok siz eğlendiniz değil mi bizden çok? Arkadaşlar sonunda geldik yani, az önce bir talihsizlik yaşadık. Kuzey yavaş yavaş. Kuzey hala gidiyor, yavaş git. Babanızı da yuvarlayın bence. Kaydırırsak mı ya da? Arkadaşlar çölde bildiğiniz az önce bir aksiyon yaşadık. Şimdi iyiyiz ama sıkıntı yok. Kuzey dur artık, dur. Kuzey'i durduramıyoruz. Durmuyor. Elif, Kuzey durmuyor, bakar mısın? Aşağı kadar gidiyor. Baban da geliyor.
Kuzey nereye Kuzey?
Baban da geliyor arkandan Kuzey. Elif de geldi. Elif yavaş yavaş. Elif'i Elif'i hiç durduramıyoruz zaten. Durun da.
Zahide ben bir tane kum saati yapacağım ya.
Kum saati hadi gelin. Allah ne yaptınız?
Zahide kum saatime bak.
Düştünüz ikiniz. Ya Berat böyle kum saati mi olur ya? Hadi gelin resim çekilelim.
Elif kum saati.
Koş koş koş. Çölü açamıyorsunuz resmen. Elif nasıl koşuyor? Kuzey gelsene. Şaşkın Kuzey gelmiyor. Hadi gelin gelin. Şuradaki bir papağana bakalım, koş. Burada papağan var. Aa, Kuzey su buldu orada. Gel buraya şaşkın çocuk, o suyu nereden buldun? Kuzey. Kuzey kumla oynuyor. Geleceği yok arkadaşlar, görüyor musunuz şu Kuzey'in yaptığını? Geliyor musun? Ne yaptın? Pasta yapmış, kumdan getiriyor. Hazır mısınız? Gelin bakalım <laughs> yavaş. Kuzey ile Elif şimdi buradan yuvarlanacaklar. Yavaş yavaş yavaş. Allah! Elif ağzın yüzün kum oldu, şu halinize bakın. <laughs> Ya çok tatlı. Elif gözüne mi geldi? Tamam Kuzey, Kuzey dur artık. Allah'ım bu çocuk yuvarlandı mı böyle durmuyor arkadaşlar, bakar mısınız? Gidiyoruz galiba değil mi? Evet evet Kuzey burada kalırız Kuzey. Kuzey çölde kalırız, çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Dur geliyoruz.
Daha kayıyor.
Kuzey araba gidiyor, buggy gidiyor, buggy gidiyor. Bak bizi çağırıyorlar.
Ya.
Evet anneciğim diğer tarafa gideceğiz. Ha? Evet anneciğim diğer tarafa gideceğiz. Bak bir tanesi gidiyor, gördün mü? Biz de gideceğiz. Geliyoruz. Elif gel bir de biz birlikte kayalım. Bakalım şimdi de diğer safarimiz başlayacak. Elif ne yapılacak biliyor musun? Hatırlıyor